Do I have your support on that? <laughs>
<laughs> Of course, <laughs> you can do it. I believe in you. <laughs> Uh, <laughs> Bernie.
What?
Bernie!
Bernie, Bernie, this is my sock.
<laughs> Give it! Give it back. It's a new sock.
Şu anda saat dört buçuğa geliyor. Ve uzun zamandır aklımda olan bir fikir beni uykumdan ediyor. Küçük bir arkadaşımız geziyor. Kabuğu olmayan sümüklü salyangoza benziyor. Ve bu fikir arkadaşlar yaklaşık Tayland'dan beri aklımda. Tam bir yıldır. Ama beni hep korkutan bir şey olduğu için hiçbir zaman başlayamadım. Arkamdaki orman yolu tamamen karanlık. Elimde fenerle korka korka geçtim. Beni uykumdan eden bu fikir her gün yapmak istediğim bir şey. Peki bu fikrim ne arkadaşlar? Her gün bir tane video üretmek. Çünkü mükemmelliyetçilik beni yemeye başladı. Artık bundan kurtulmam lazım. Bunda kurtulmanın en iyi yolu işleri biraz basitleştirmek. Sadece bir günüm var. Sabah kalktım, anlatmak istediğim hikayeyi anlattım ya da göstermek istediğim şeyleri gösterdim. O gün içerisinde videoyu bitirdim. O gün içerisindeki sadece klipleri kullandım ve akşam editleyip sabah size paylaştım. Ben de bu sayede hem hikaye anlatıcılığımı tekrardan geliştirmiş olacağım. Daha güzel bir şekilde editimi hızlandıracağım ve kanalda daha fazla video paylaşacağım. Aha, ıslandık. Islandık. Yok, ıslanmadık.
Just a red light running right through it. On the top of the mountain, yeah, we fall our way up to the top of the mountain.
Genel olarak her gün ben video çekiyorum. Sadece bunlar paylaşılmıyor. Bu yolculuk esnasında biriktirdiğim ve bu kanalda hiç paylaşılmayan binlerce video var. <laughs> Hepsini saklıyorum. Bir gün hikaye anlatırım diye tutuyordum. Ama artık onu yapmak istemediğime karar verdim. Bunları paylaşmak, gün ve gün size aktarmak istiyorum. İlk olarak otuz gün boyunca bunu denemek istiyorum. Aa, Her yerde planktonlar var herhalde. Ayağıma zıplıyorlar. Bak, bak zıplıyorlar, görüyor musunuz?
Coming down from the top of the mountain.
What's your name?
Rohana.
Rohana.
Yeah.
Are you a fisherman, Rohana?
Yeah, fisherman Rohan.
Uh, which one is your boat?
Yeah, but
You going to fishing?
today no, point, Friday. Buddhist day.
Uh, pray today. Yes, yes. Okay, today. Tomorrow.
Tomorrow morning is uh, eight o'clock come back.
Tomorrow morning. What time? Okay. <laughs> Bye bye.
Bye.
<laughs> Ay. Bunun gibi arkadaşlar gün içerisinde onlarca insanla tanışıyorum. Ve aslında genelde de video çekiyorum. Çoğunu da görmediniz bu arada. Evet, geleneksel balıkçılığı görüyoruz şu an.
The higher you get, the further the fall. I didn't come all this way for me to lose it.
Wow. Okay. Buralar çok kaygan. Çok yavaş gitmem gerekiyor. Sadece ufak bir tane korkum var. O da bulunduğum bölgede ve ülkedeki internet problemiyle ilgili. Onda sıkıntı yaşamazsam her gün sabah dokuzda video paylaşabileceğime inanıyorum. Dedim. Vallahi dedim. Her gün sabah dokuzda. Duydunuz. Şahitsiniz. <laughs> Ama önce birinin desteğine ihtiyacım var. Her yerde uçan bu küçük böcekleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bugün maymunlar için ziyafet günü. Tam dediğim gibi önümde de dört tane maymun keyfini çıkarıyor. Çok yavaşça gideceğim görebilelim diye. Sadece maymunlar için olduğunu düşünüyordum ama tam karşımda iki tane de komodo ejderhasının küçüğü keyfini çıkarıyor. Neredeyse bütün hayvanlar için. Şurada bir erkek tavus kuşu. O da yiyor. Bak bak. Ve çiftleşme dönemi gelmiş, kuyruğuna bakın. This is how you trick a monkey. <laughs> Gece her gün video çekme fikrinden dolayı bir türlü uyuyamamıştım. Eve geldikten sonra bir saat öğle uykusu çektim şimdi. Ben aslında bir şeyler anlatıyordum. O sırada araya maymunlar ve uçan böcekler girdi. Ve bir de Bernie. Bernie! Ay, bu süreçte birinin desteğine ihtiyaç olacağımdan bahsediyordum. Ama kendisi şu anda... Lena? Lena? Oh. <laughs> Buldum. I need to tell you something. I'm starting daily video making. And uh, do I have your support on that? <laughs>
<laughs> Of course, <laughs> you can do it. I believe in you. Uh, <laughs> Bernie. <laughs> Bernie.
What? Bernie? Bernie, this is my stick. Bernie. <laughs> Alright. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. <laughs> So we were saying, what do you think?
I'm saying, like, who will do it if not you? <laughs> I think you're strong enough. You have action in every of your day, and if you will uh, always documenting it, it will be really very interesting.
Thank you very much. Hey buddy, today you're not scared.
I saw two actually.
Yes, man. Love it. <laughs> Bye bye. See you. Lena goes to beach. I'm going to work.
Mm.
<laughs> Enjoy, Lena.
Yeah, but there is no sun.
You find the beach and you're complaining about there's no sun? Shame on you.
Uh, <laughs> look, look at the road. <laughs> I, I will swim <laughs> there. So.
Yes.
I take every breath, burning like fluid. Just a red light running right through it. I do it.
Okay. Bye bye bye. Enjoy. Saat burada şu anda öğle vakitleri. Bir Skype görüşmesi yapmam gerekiyor ya da Zoom, fark etmez artık. üç tane yeni proje aldım. Onlarla ilgili konuşmam gerekiyor. Hatta bir tanesi dört beş gün içerisinde bitmesi gerekiyor. Ağustos'un ortalarında falan. Adaptör getirmeyi unutmuşum. Bu buraya girmiyor.
Görüşmeyi yapamadım. Ama Lena geldi.
The beach um, was beautiful. <laughs> I saw a small monitor which were hunting ghost crabs.
Hı hı.
So he was eating crabs and looking for holes with his tongue.
Hı hı.
It was fun. Proud of me. I'm proud of you.
Yeah. Of course we are both proud of each other. <laughs> Evet, iş bitti. Biraz da ilk gün heyecanı var. <laughs> Ama arkadaşlar siz bana sorsanız Engin ben video yapımında kendimi geliştirmek istiyorum. Ne yapmam gerek deseniz benim size diyeceğim ilk şey her gün video çek, editle olurdu. Aynı şeyi şu anda kendime uyguluyorum. Hem hikaye anlatıcılığını geliştirmek hem de video yapımında biraz daha hızlanmak için bu sürece başlıyoruz. Edit Engin bayağı bir fazla mesai yapmak zorunda kalacak ama anlaşırız gibi ya. Edit Engin.
Efendim? Bir dakika.
Tamam, bekliyorum. <clears throat> Fazla mesai yaptığım bu süreçte bizden istediğin bir şey var mı?
Ayda bir Türk yemeği.
Tamam ya. <laughs> Senin için gerekirse ülke değiştiririz.
Anlaştık o zaman.
Türk lokantası bulmak da çok zor değil zaten dünyada.
Tamam. Kuru yemiş yemekten sıkıldım.
Edit Engin'le de anlaştığımıza göre bundan sonra arkadaşlar işler çok basit. <laughs> Umarım bu videoyu da izlerken keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. YouTube'un kutsaması için beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bundan sonraki bütün işler sende. Ben hiçbir şeye karışmıyorum.
Ben birazdan başlayacağım. Hedefim altı saatte bitirmek geceye kadar.
Hadi kolay gelsin <laughs> editçi.
Yapabilirim.
Top of the mountain. Yeah, we fall our way up to the top of the mountain.